Toplumlar için eğitim çok önemli olduğu için Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra kara tahtanın başına geçerek Türk milletine okuma yazmayı öğretmiştir. Öğretmenler için öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz demiştir. İlmin, eğitimin önemiyle ilgili olarak da hayatta en hakiki mürşid ilimdir diyerek ilmin, irfanın önemini vurgulamıştır. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de ilk inen ayet okudur, okumakla ilgilidir. Peygamber Efendimiz ve Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Medine'de yaptıkları yapı, ilk yapı eğitimle ilgili olan Mescid-i Nebi'dir. Sayın Kaymakamım, eğitimin anne, baba, okul, toplum gibi unsurlar olmakla beraber eğitimin en önemli unsuru öğretmendir. Öğretmen fenomeni olmadan eğitim öğretimi gerçekleştirmek mümkün değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk aynı zamanda baş öğretmendir. Öğretmenlik mesleği çok itibarlı bir meslek olmakla beraber aynı zamanda bir o kadar da zor bir meslektir. Onun için öğretmen arkadaşlarımın çok çalışmaları ve çok sabırlı olmaları gerekir. Öğretmenlik mesleği çok fedakarlık gerektiren bir meslektir. Bu noktada öğretmen arkadaşlarıma bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Meşaleniz her zaman Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun ilke ve inkılapları olmalıdır. Öğretmen, öğrencisine şekil veren insandır. Bu konuda tarih sosyoloğu İbn Haldun şöyle diyor: İnsan kendi duygu ve düşüncelerini değil, çevresinin ürünüdür. Öğrencilerinizi sizler şekillendireceksiniz. Kendinizi, mesleğinizi, öğrencilerinizi çok sevmelisiniz. Manevi değerlerden sonra insanın en fazla ihtiyaç duyduğu gıda sevgi gıdasıdır. İnsanlar ve bütün varlıklar sevgisiz yaşayamazlar. Bu konuda Yunus Emre şöyle diyor: Ben gelmedim kavga için, benim için işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Evet, öğretmenin görevi aynı zamanda gönüller yapmaktır. Öğrenciler arasında ayrım yapmamalısınız. Sosyal, ekonomik ve kültürel konularla ilgilenmelisiniz. Türkçeyi çok iyi bilmeli ve kullanmalısınız. Dili bilmeyen ve iyi kullanamayan bir öğretmenin başarılı olması mümkün değildir. Çok kitap okumalısınız. Arkadaşlarınızı sevmeli ve onlarla kaynaşmalısınız. Özgür düşünebilen, vicdanı hür, irfanı hür, ahlaklı nesiller yetiştirmelisiniz. Derslerinizde kültür, bilimsellik ve teknolojiyi hedeflemelisiniz.
Sınıflarınızı demokratik bir anlayışla yönetmelisiniz. Konularınızı konulara uygun yöntemlerle işlemeli ve gerektiğinde görsellikten faydalanmalısınız. Öğrencilerinizi tanımalı ve onların problemleriyle ilgilenmelisiniz. Çağdaş eğitim sistemlerinde öğretmen dersinin hakimi değil, aynı zamanda öğrencinin yönlendirici arkadaşıdır. Arkadaşı olduğunu bilmelisiniz. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar Öğretmenler Günü'nüzü kutluyor, başarılar diliyorum. Konuşmamı eğitimle